Arkadaşlar bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Ne zamandır uzun video gelmemişti. O yüzden uzun video çekeceğim. Hem normal yani videoda ne zamandır çekmiyordum. O nedenle. İlk önce karakterlerimizi yükseltelim. Tamam, şimdi başlayalım. Acaba takım arkadaşım kim? Crow. <laughs> Tamam arkadaşlar, şimdi kutularımızı açalım. Çok iyi. Evet, şimdi kutuları açtıktan sonra saldıracağım. <laughs> Al, dur, dur, gelme. Ben aldım seni. Ben almadım daha doğrusu. Para aldım. Tahmin ettim. Ama tahminim yanlış. Şöyle. Gel gel gel, alayım ben seni bir. Gel. Bir kötü yere attı. Ben alacağım o yüzden. Dur dur. İki kişi gelmeyin üstüme. Sakin. Aldım ben onu. Aldım. Hayır, alamadım. Çok kötü, çok kötü. Dur. Dur, dur, gelme gelme. Alırım bak seni. Aldık, tamam. Bitti. Crow çok rahat, çok profesyonel aldı hepsini. Tamamdır. Şimdi hangi karakterle oynasam yok. Brock'la devam edelim mi? Yok. O farklı karakterlerimi. O zaman soygunda neydi? Soygunda Leon'la oynayalım. Evet.
We can do this!
Gelin gelin. <laughs> Brock şimdi bizim takımda başka birini var.
Untouchable.
Şöyle Edgar'ı alalım mı? Yok. Kaleye gidelim diyor. Soyalım biz orayı bir. Dur gel. Ya Edgar çok salak. Neyse. Şöyle açalım. Gel. Hayır. Aa, unuttum. Onlar bizim kaleye gidebilir. Takım arkadaşlarım alsın kardeşim. 2-2 ya. Bana ne?
Don't make me get Nita.
Biz bu maçı kesin kaybettik. Can.
Benim yapabileceğim bir şey yoktu başka. Şimdi tekrar bir maça geçelim. Bu sefer inşallah yeneriz. Evet, yine karşı rakip. Benzer bir rakip.
Let's go!
Çok iyi. Değil aslında çünkü adamların seviyesi full güzel. Dur, hayır. Ya El Primo git bir sen ya. Alalım mı biz seni? Gel alalım. Gel. Tamam, aldık. Beni de öldürdü. Zaten full adam yani, full. Yapabileceğim bir şey yoktu. Gel sen alayım da ben seni bir. Çok geç kaldım. Adamlar gelmiş, siz ne yapıyorsunuz? Ya şimdi bir şey diyeceğim, demek istemiyorum ya. Ya çok kötü ya. Çok kötü. Şu an oynayasım bir kaçtı yemin ederim. Ya çok çok kötü geliyorlar üstümüze üstümüze. Yani insan sinir bozuluyor. Dur sen dur. Alayım mı ben seni? Gel. Gel. Alacağım. Dermişim. Kamyon olmayacak. Tamam. Gel. Hadi. Kardeşim gelsene. Heh.
No time, gotta move.
Hazırım. Hiç uğraşamam şu an, bekliyorum arkadaşlar. Özür dilerim ama hiç bekleyecek halim yok.
Turbo time!
Oy, bu kostüm bende de var. Ama bu hesapta değil arkadaşlar.
Need more energy drink.
Dur gel. Alayım mı? Almayacağım. Kıyamıyorum. Ama alacağım.
Crashing! Crashing!
Arkadaşlar o kadar iyi oynamıyorum. Benim babam çok iyi oynuyor. Yani belki bir gün babamla bir video çekeriz.
Did someone hit me?
Bilmiyorum yani. Olabilir bir gün.
Sugar Crash!
Go, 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 go!
Hızlıca kuleye gitmek istiyorum. Max Energy. Gel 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 gel. Şu an risk alıyorum. Çok risk alıyorum. Öldüm zaten. Öldüm. Öldüm. Ölmedim lan. Gel. Alacağım onu.
I need to slow down.
Ben mi yanlış oynuyorum? Takımım mı çok kötü? Bazen çözemiyorum ya. Ya. Ya yürü git. Ya 10 kere salladık. Ya adamlar tek gelişte öldürüyor ya. Ya böyle de olmaz yani. Böyle de olmaz. Çok acayip. Arkadaşlar buraya kadar izleyip de like atmadıysanız yani lütfen. Atmazsanız da artık yapacak bir şey yok. Ama buraya kadar izlediyseniz bile çok iyi bir şey benim için. O yüzden. Demeyin, diğer hesaptan gidelim. Bu kendi hesabım arkadaşlar. Az önce oynadığım hesap arkadaşımın da. Şimdi normal kendi hesabımı. Öf ya. Brawl Pass bitecek arkadaşlar. Neyse şöyle biz savaş topu oynayalım. Kimle oynayalım? Senle oynayalım. Arkadaşlar ben bitmesi istemiyorum çünkü Brawl Pass almıştım. O kadar 7 tane mega kutu açtım. Hiçbir şey çıkmadı yemin ederim. O yüzden yani bir yandan bitmesi bir yandan bitmemesini istiyorum. Arkadaşlar. Biz bu maçı alacağız bu arada. Söyleyeyim. İnanabilirsiniz bana yani. Evet. Alsana lan topu. Alalım biz sana. Yok alamadık, tamam. Adam tek başına gitmeye çalışıyor ya. Şöyle şöyle yapanları hiç sevmiyorum. Aa. Ya anlamadığım şey bu niye oraya gidiyor? Bakın ben de iyi oynamıyorum yani. Ona bir şey demiyorum ama yani boş yere ulti atıyorlar. Atamazsın onu. Atamazsın. Gel. Kardeşim sen topu alacaksın. Bu anca bu öyle interneti donmuşları öldürürsünüz zaten.
Çok iyi. Attım ben onu. Ultiyle atınca hoşuma gidiyor arkadaşlar, o yüzden. Yani zaten Sam'in ultisi başlarken de öyle. Normalde de öyle. O yüzden böyle hoş. Ultisi hep dolu başlıyor o yüzden. Oy! Ultiyle nasıl öldürdü? Edgar halleder, tamam. Hayır be. Ya tam attık diyoruz. Adamları da atıyor da. Yapacak bir şey yok. Ya yeneceğiz ya yeneceğiz. Yüz keşke söyle. Tamam, ya yeneceğiz ya yeneceğiz kardeşim. Ya yeneceğiz ya yeneceğiz. Gel. Hayır be ya. Söz vermekten korkuyorum ya. Bu ne?
Time to hit 'em with the old 1-2.
Ya ben hangi karakterle oynayacağım da yeneceğim anlamıyorum ya. Gelen kutusundan. Ya bir şey de yok. Kulübe bakalım. Bizim kulüp şu an iyi. Benim kurduğum kulüp gayet iyi gidiyor. Gokolyo YouTuber kulübe katılmış. Acaba kulüpten kimler varsa şöyle havalı olursa onu ben... Bir dakika arkadaşlar, ben bu hesaba Leon hesabı bana veren arkadaşıma yani ödünç vermiştim. O yazmış. Onu okudum. Kerem. Oha. Arkadaşlar, ben JS'yi bu yüzden şikayet etmiştim. <laughs> Attım o yüzden onu zaten. Ha, özür dilerim. Öylesine şikayet ettim şimdi. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar olsun. Like atıp abone olmadıysanız tekrar hatırlatıyorum. Lütfen like atıp abone olun. Biz emek veriyoruz. Yani kendimi ilerletmeye çalışacağım. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Hoşçakalın.